Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün isimlerin cemi tesniye müfret cümle örneklerini görmeye devam ediyoruz. İlk örneğimiz bir fiil cümlesi. Hadara geldi. Fiil mazi müfret müzekker. Geldi. Geçmiş zamanda yapılmış olduğunu bildiriyor eylemin. Geldi. Kim geldi? Hemen failimizi buluyoruz. Ehi. Bakın failimiz burada. Ehi mütekellim yası ehun ismine bitişmiş ve bir aitlik bildirdiği için bir tamlama izafet var. Benim kardeşim. Yani kardeşim geldi. Ne zaman? Kable seneteyni. Bakın bir zaman zarfı var. Kable. Zaman zarflarıyla ilgili videomuz bulunmakta. Kable seneteyni. Bakın senetün bir sene, senetani iki sene, kable seneteyni iki sene önce. Şimdi bu cümlemizi irdeleyelim. Fiilin faili her zaman merfu, merfuluk alameti olarak müfret isimlerde de ötürü olacağını söylemiştik. Burada ötürü alametini göremiyoruz. Ne diyorduk arkadaşlar? Göremeyince buna mahallen merfu diyorduk. Mahallen merfu ya mütekellim yasının bir isme bitişmesiyle buradaki irab alameti mahallen merfu, yani zahiri olarak göremiyoruz merfuluk alametini, ancak olduğu pozisyon konumuyla, yani fiilin faili olması nedeniyle mahallen merfudur diyoruz. Zaman zarfı fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabını veriyordu. Kable önce, kable seneteyni isimlerin önüne geliyor ve ismi mecrur yapıyordu. Müfret isimlerde mecrurluk alameti neydi? Esreydi mecrur alameti isimlerde. Yani bu bir sene olsaydı kable senetin derdik. Bunun sonunun tesniye isimlerde mecrur alameti olarak ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu gördük. Diğer örneğimize bakalım. Şerhatil üstâzü üstâzetü et derseyni. Şerahat ne yaptı? Açıkladı, şerh etti. Fiili mazi. Kim şerh etti diyoruz? Kim açıkladı? El üstâzetü. Bakın hoca.
Burada hocanın bayan olduğunu nereden anladık? Mer- tayi merbuta gelmiş. Bayan hoca açıkladı. Fiilimiz müennesse, failimiz de müennes, fiilimiz müzekkerse failimiz de müzekker oluyordu. Burada gördüğünüz üzere fiilimiz müennes müfret. Bakın sonunda T var. Geldiği için failimiz de buna uyumlu olacak. Dolayısıyla failimiz de müennes geldi. Bayan hoca. Burada geçiş yaptığımız şerahat normalde geçiş yaparak okuduğumuz için şerahatil geçişlerde T'yi esre yaparak geçiyoruz. Açıkladı. Neyi açıkladı? Bakın mef'ulünü görüyoruz burada. Derseyni. Bakın iki dersi. İki dersi açıkladı. Arkadaşlar mef'ul müfret isimlerde üstün geliyordu. Tesniye isimlerde de bakın y ve nun'un eklenmesiyle. Dolayısıyla edderseyni sonunda ya ve nun'un eklenmesiyle son hareke irabını bu şekilde oluştuğunu gördük. Evet, yine bir fiil cümlesi arkadaşlar. Bakın fiil cümlesinde yapmamız gereken fiilimizi tespit etmek, failimizi bulmak, daha sonra geriye kalan varsa cümlenin tamamlayıcı öğeleri olan mef'ulleri görmek. Bakın burada iki tane mef'ul var. Mef'ulün bih sarih, mef'ulün bih gayri sarih. Fiil eğer mef'ulünü harfi cerle alıyorsa mef'ulün bih gayri sarih olur. Harfi cersiz alıyorsa mef'ulün bih sarih. Önce ne dedik? Fiilimizi tespit edelim. Ehastu aldım. Bakın aldım. Kim aldı? Ben aldım. Failimiz ben. Ben aldım. Neyi kimi sorularını sorunca mef'ulü buluyorduk. Neyi, neyi aldım? Kitaben. Bakın bir kitap aldım. Niye bir kitap dedik? Çünkü nekra bir isim. Nekra bir isim olduğunu nereden anladık? Sonunda tenvin var. Dolayısıyla bir kitap aldım olur. Bir kitap aldım. Bakın min harfi cerri var. Ne yapıyordu? İsmin sonunu mecrur yani esre yapması gerekiyordu. Müfret isimlerde esre olduğunu görüyorduk açıktan. Bu tesniye bir isim olarak gelmiş. Bakın miner raculeyni. Bakın raculün bir adam, raculani iki adamdı. Miner raculeyni bu da iki adamdan. İki adamdan. Yani burada arkadaşlar bu ismin sonunun harfi cerle geldiği için mecrur olması gerekiyordu. Tesniye isimlerde işte mecrur, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tesniye isimlerde mecrurluk alameti bakın ya ve nunun eklenmesiyle oluyor. Miner raculeyni, iki adamdan bir kitap aldım diyoruz.
Evet, diğer örneğimize bakalım. Vecede buldu. Kalemle yazalım. Vecede buldu. Kim buldu soruyoruz. Bakın failimiz gizli gelmiş. Vecede buldu müstetir. Müstetir zamir olarak o buldu. Failimiz gizli gelmiş. Vecede buldu. Neyi kimi soruları mef'ulün cevabıydı. Bakın el mer'ateyni. Bakın iki kadını iki kadını buldu. Normalde bir kadın olsaydı yazalım arkadaşlar. Bakın anlayabilmemiz için vecede buldu derdik. Neyi buldu? Kadını buldu. El mer mer'ate derdik. Niye? Çünkü mef'uller müfret isimlerde evet mansup esre olarak değil üstün olarak geliyordu. Mef'uller değil mi? Fiilin mef'ulü müfret isimlerde üstün olarak geliyordu. Müfret isimler bakın müfret. El mer'ete. Bakın iki kadın oldu. Burada kadını buldu. Yukarıdakinde farkı görebilmemiz gerekiyor. İki kadını yani isim tesniye olduğu zaman üstün alameti bakın burada onu anlatmaya çalışıyoruz. Y ve nunun eklenmesiyle oluyor. Vecede buldu. Neyi buldu? El mer'ateyni. İki kadını buldu. Bu kadını buldu. İki kadını buldu. Kara'tü okudum. Kim okudu? Ben okudum. Failim ben. Neyi okudum diye soruyoruz. Bakın mef'ulü kitabeyni. İki kitap. İki kitap okudum. Bakın mef'ullük alameti. Bakın mef'ul. Burada mef'ul olduğunu görüyoruz ve mef'ul olarak ya ve nunun eklenmesiyle tesniye bir isimde ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu gördüm. Burada bir kitap olsaydı ne derdik? Kara'tu kitaben, bir kitap okudum olurdu. Evet, nerede, ne zaman sorularının cevabı fi harfi cerriyle alıyorduk. Evet, ne zaman okudum? Fi şehri, ayda. Ayda iki kitap okudum. Zehebtü gittim. Kim gitti? Ben gittim failim. Ne zaman, nerede soruların cevabı bakın fi harfi cerriyle alınıyordu. Fi şehri, ayda. Yani bir ayda diyebiliriz. Bir ayda gittim. Nereye gittim sorusu ile harfi cerri. Bakın ile sadikayni. Sadikun bir arkadaş. Sadika bir arkadaş. Evet. İle sadikayni iki arkadaşa. İki arkadaşa bir ayda gittim.
Şekera fiil. Teşekkür etti. Fiil mazi müfret müzekker kalıbında teşekkür etti. Hemen failimizi bulalım. Kim teşekkür etti soruyoruz. El müdiru. Bakın müfret bir isim ve son harekesinin ötürü olduğunu açıktan gördük. Müdür teşekkür etti. Neyi, kimi, neye, kime sorularının cevabını mef'ulle alıyorduk. Fiil cümlesi. Talibeyni iki öğrenciye müdür teşekkür etti. Evet, müfret isimlerde nasb alameti üstün oluyordu. Mansup üstün geliyordu. Evet, tesniye isim olduğu için burası bakın mansup olarak yani nasb alameti olarak ya ve nunun eklenmesiyle olduğunu gördük. Evet, ehi ketebe risaleteyni fi şehreyni. Bakın ne dedik? Cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Eğer bir isimle başlıyorsa cümle, buna isim cümlesi diyoruz. Fiille başlıyorsa fiil cümlesi diyoruz. Bu cümleye bakıyoruz. Ehi bir isim ve cümlemiz isim cümlesi. İsim cümlesi genelde müpteda ile başlar. Dolayısıyla burası müpteda. Müptedayı mavi kalemle yazdık. Ehi kardeşim. Bakın bir mütekellim yası bitişmiş ve kardeşim. Şimdi biz kardeşimle ilgili bir haber bekliyorduk. Ne dedik arkadaşlar? Müpteda varsa bir cümlede bunun haberi oluyordu ve müpteda ile ilgili haber almamız gerekiyordu. Yani kardeşinin bir durumunu bize açıklayacak. Evet, kardeşim haberimize bakalım. Haber burada gördüğünüz gibi bir fiil cümlesi olarak gelmiş. Ketebe yazdı. O yazdı. Neyi yazdı? Bakın neyi kimi sorularının cevabı neydi? Risaleteyni, bakın burada iki mektup yazdı. Mef'ulümüzü görüyoruz. Tesniye olarak geldiği için bakın son alameti yani son i'rab hareketi ya ve nunun eklenmesiyle oldu. Risaleteyni iki mektup yazdı. Nerede ne zaman sorularının cevabı fi harfi cerriyle alınır. İki ayda iki mektup yazdı. Kardeşim iki ayda iki mektup yazdı. Bakın burası, burasına ne dedik? Müpteda dedik. Müpteda. Burası da haber.
Müptedamız marife olur dedik. Haberimiz nekre olur dedik. Bakıyoruz şimdi. Müptedamız marife mi? Evet, marife. Nereden anlayacağız? Elif lam takısı yok. Ancak bakın ya mütekellim yası bitiştiği için bir isme bakın ne yaptı? Ait, aitlik bildirdi. İzafet oldu. Kardeşim. Dolayısıyla mütekellim ya'nın bitişmesiyle normalde bu isme marifelik elde ettik. Yani mütekellim yasının bu isme bitişmesiyle bu isim ne oldu? Marife oldu arkadaşlar. Marife oldu. Müptedamız marife oldu. Peki müptedamız mahallen merfu diyeceğiz. Çünkü ya mütekellime bir isme bitişmiş. Zahirde merfuluk göremiyoruz. Mahallen, mahallen merfudur diyoruz. Evet, haberimiz de merfu olur demiştik. Peki haberde de göremiyoruz. Niye? Haber bir fiil cümlesi olarak gelmiş. Arkadaşlar bu fiil cümlesi olarak bir bütün olarak mahallen merfu diyoruz buna da. Mahallen merfu. Peki haber her zaman ne dedik? Nekra gelir dedik. Evet. Buradan nereden anlayacağız haberin nekre olduğunu? Arkadaşlar şuraya not düşelim. İsim cümleleri, fiil cümleleri ve şibhi cümleler. Yani car mecrurdan oluşan şibhi cümleler her zaman nekradır. Yani biz bu cümleye bakıyoruz. Bir haberimiz bir fiil cümlesi. Fiil cümlesi olduğu için nekradır. Dolayısıyla haberimiz nekra bir fiil cümlesi olarak gelmiştir. Bu notumuzu unutmayalım. Zehebet gitti. Bakın fiili mazi müfret müennes sigasında gelmiş. Gitti. Gidenin bayan olduğunu buradan anladık. Kim gitti diye soruyoruz. Failimiz bakın müfret isimlerde ötre olarak geldiğini söylemiştik. El müdiratü, müdür gitti. Bu müdürün bayan olduğunu buradan görüyoruz. Müdür gitti. Nereye gitti soruyoruz. Bakın ila harfi cerri fiile sorduğumuz nere sorusunun cevabı. Nereye gitti? İlel medreseti.
Medrese okul. Okula gitti. Okula gitti. Bakın harfi cer okula gitti. Bakın kiminle gitti? Me'al müderriseteyni. Bakın me'a beraber. Kiminle beraber? Müderriseteyni iki öğretmenle beraber. O iki öğretmenin bayan olduğunu bakın burada T müenneslik T'si var. İki öğretmenle beraber müdür okula gitti diyoruz. Bu cümlemiz ile bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.